Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kuzenimle soru cevap yapıyoruz ama bunun biraz cezası olacak. Krem şantiyle suratımızı pat diye vuracağız. Ama tabak falan direkt elimizde geçireceğiz. Şimdi e, sorular var. Bu soruları ben soracağım. E, hem kendim cevaplayacağım hem o cevaplayacak ama birbirimizin yerine cevaplayacağız. Şimdi geçelim. Şimdi geçelim.
En sevdiğin YouTuber.
Hmm. <laughs> İğrenç yazdım. Ne yazdım? Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Hadi.
Sana acıdığım için vurmayacağım.
Aa, tamam.
Vuran en adi.
Tamam tamam. İndir.
Ya Rabbi şükür. Hadi bir daha sor.
Doğum günlerimiz. Ben hatırlıyorum seni.
Ben de biliyorum. Yani inşallah.
Sen Haziran'da mı doğmuştun? Balıktın sen. Sen balıktın. Balık değil miydin? Teraziydin. Ben söylemiyorum. Boğa, yok boğa da değil. Senin doğum günün ne zaman lan?
Göster. <laughs> Yanlış.
Seninki? Onu yapacağız sonra ne olacağını düşün bence bir.
Oo.
Gel bir böyle bir seni şöyle bir gel.
Ama burnumun içine soktu gerizekalı. <laughs> Saçma sapan. Allah belanı vermesin senin şerefsiz. Ağzına sıçtım.
Gözlerim yanıyor benim. Geçiyorum suratımı.
Ee, hiç daha önce birini aldattın mı?
Sen mi?
İkimiz de. Yani sen benim yerime cevap vereceksin ya.
<laughs> Adını mı?
Hatırlayacak mısın bakayım? Hayır, aldattın mı aldatmadın mı birini?
Dur bir dakika düşman.
Hadi. Aldatmadım. Böyle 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 böyle. Dur lan dur dur dur.
Burun deliklerime girdi lan, nefes alamıyorum.
Cezam buydu. Tamam. Tamam. <laughs> Sırada ne vardı? Ha?
İkimiz de karşı cins olduk, tamam mı? Sen erkek oldun. Yani ikimiz de erkek olduk. İlk ne yapardım ben? Fesat bir şey değil. Aa, aa bak sinirleniyorum.
<laughs> Dur gözlerimi kapatayım.
Kapat gözlerini. <laughs> Çok eğleniyorum. Aç ağzını.
Ee, ee, şimdi sonunu düşün.
Uh. <laughs> Ellerim yanıyor. Ay. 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 Makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Sen vuruyorsun ilk önce. Ne tarafımı şey yaptın. Vur artık, vur.
Gel buraya.
Vur. Nefes al.
Kendin yaptın. Ben hiçbir şey yapmadım.
Tamam dur dur. Bekle, nefesimi tutayım. Dur. Ama otur ama. Otur.
Vurmayacağım. Sonra böyle böyle.
Otur.
Elini indir de. Bir şöyle bir yapayım, şöyle bir şöyle. Saçlarını çok gelmedi zaten. Şuraya çok toplandı, dur.
Oh.
Alalım.
<laughs> Ay çok her taraf gitti. Allah belanı versin. Evet arkadaşlar, videoyu kapatmayı unutmuşum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.